Tarihin karanlık köşelerinde saklanan bir inancın kapılarını aralıyoruz. Mitras. Roma dünyasının en gizemli ezoterik inancı olan Mitrasçılık, ardında ne bir yazıt ne de bir açık bilgi bırakmış, tüm dönemlerin merakını üzerine çekmiştir. Mitras tapınaklarının karanlık duvarları arasında gerçekleşen ritüeller bugün bile tüm detaylarıyla bilinmemektedir. Mitras'ı anlatmadan önce Zerzevan Kalesi'ne değinmeden olmaz. Zerzevan Kalesi UNESCO tarafından geçici koruma altına alınmıştır. Roma İmparatorluğu için Mitras inancının başlangıç noktası doğudaki en uç sınır garnizonu olan Zerzevan Kalesi'dir. Bu kale Diyarbakır il sınırları içinde 1. yüzyılda Roma İmparatorluğu döneminde inşa edilen bir antik kaledir. Kale, Mezopotamya'nın kuzey sınırlarını korumak amacıyla Roma İmparatoru Septimus Severus döneminde yapılmıştır. Mitras hakkındaki bilgiler, antik söylenceler ve arkeolojik bulgularla örülmüş bir yapboz gibidir. Her parça bu inancın gizemlerini biraz daha aydınlatır. Bu puzzle'da Zerzevan Kalesi en önemli parçayı oluşturuyor. Diyarbakır'da bulunan bu kale, Mitras'a giriş ritüelinin en iyi anlatıldığı alandır. Buradaki kutsal alan, bu ezoterik inancın kapılarının aralandığı, yeniden doğuşun simgelendiği bir başlangıç noktasıdır. Mitras'ın tarihi M.Ö. 1400 yıllarına kadar uzanır. Mitanni uygarlığında bir antlaşmayı onaylayan bir tanrı olarak adı geçen Mitras, Roma İmparatorluğu'nun askeri seferleri sonucunda bu tanrıyı batıya taşıdı. Mitras, etin koparılması, dağlanması gibi korkutucu zorlukları içerdiğini belirtir. 7 hafta süren bu sınavları tamamlayan kişi ritüellerin sırlarına erişebilirdi. Çünkü buraya girmek var, çıkmak yoktu. Ayrıca bu topluluğa katılmak için referans gösterilen kişinin de cezası ölümdü. Bu sebeple Mitras kültü ezoterik bir yapı olarak kalmıştır.
Mitras dini inisiyatik bir sistemdi ve inananların 7 rütbeyi aşarak ruhsal bir yolculuk yapması gerekiyordu. Her rütbe ruhsal anlamda bir sınavı temsil ediyordu. Bu sırlı külte girebilmek için aday, fiziksel gücünü ve cesaretini göstermek amacıyla bir meydan okumadan geçerdi. Örneğin, karanlık bir mağarada yalnız kalmak ya da zorlu bir parkuru tamamlamak gibi sembolik bir dövüş ya da stratejik bir görevle adayın savaşçı ruhu ve disiplini test edilirdi. Ruhsal ve duygusal bağlılık için aday, Mitras'a ve kardeşliğe olan sadakatini göstermek amacıyla ciddi bir yemin ederdi. Bu yemin, kişinin kendini tamamen topluluğa adadığını kanıtlamasını gerektirirdi. Aday, kişisel arzularını bir kenara bırakıp topluluğun çıkarlarını önceliklendirdiğini göstermek için bir fedakarlık yapardı. Bu fedakarlık, sembolik ya da gerçek bir malı bağışlamak şeklinde olabilirdi. Sembolizm ve Mitraik bilgi testinde adayın Mitras dini ritüellerini, mitolojisini ve sembollerini anladığını göstermesi gerekirdi. Özellikle boğa öldürme sahnesinin derin anlamlarını yorumlaması istenebilirdi.
Zerzevan Kalesi şu anda UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde bulunmaktadır. Zerzevan Kalesi'nde en önemli olan şey Mitraizm'dir. Mitraizm kültürü insanlık tarihinin en gizemli inanç sistemlerinden biridir. Bu projede Mitraizm'in ayinlerini ve Zerzevan Kalesi gibi eşsiz bir tarihi mekanın atmosferini yapay zeka teknolojisinde buluşturarak canlandırdım. Amacım tarihin derinlikteki bu önemli kültürü modern bir yaklaşımla yeniden yorumlamak ve insanlık mirasının bu değerli parçasını günümüze taşımaktı. Bu çalışmada desteklerini esirgemeyen Kazı Başkanımız Profesör Doktor Aytaç Coşkun ve kıymetli ekibine de teşekkür ediyorum. Bu konuda bana çok yardımları dokundu. Yaptığım araştırmalara göre Mitraizm'de giriş aşamalarında 7 aşama bulunmaktadır. Bu 7 aşamanın her biri belli bir acıyı, belli bir eşiği geçtikten sonra bir level, bir seviye atlıyorsunuz. Bu aşamaları Aytaç hocamızın yazmış olduğu makalelerden araştırarak kendi çapımda bunları yapay zeka ortamında yorumlayarak birleştirdim ve güzel bir projeye imza attığımı düşünüyorum. Bu dine herkes girebilir ancak Zerzevan Kalesi'nde bulunan Mitra Tapınağı'na ise sadece belli kişilerin girebildiği yerdir. Bu tapınağa sadece ya general, yüksek rütbeli bir asker ya başarılı bir insan ya da zengin bir tüccar olmanız gerekmektedir. Öyle herkes giremiyor. Bu inanca herkes girebilir ancak Zerzevan Kalesi'nde bulunan Mitras Tapınağı'ndaki Mitra ayinlerine sadece orada bulunanlar girebiliyor ve bu hep bir gizem ortada yapmıştır.
Ekmek ve şarap paylaşılır. Bu günümüzde komünyon olarak anılır. Zerzevan Kalesi'nin antik yapıları ve bu yapılarla bağlantılı olan mitraik ritüellerin, bu büyük ailelerin geçmişte ve hatta günümüzde bile etkileşimde olduğu gizli toplulukların simgeleriyle örtüştüğü iddia ediliyor. Ritüel, boğa kurban etme ayinidir. Bu ayinde Mitras'ın boğa kanından yeryüzündeki tüm varlıkları yarattığına inanılır. Zerzevan Kalesi'ndeki kutsal kabul edilen alanda aday kan dolu bir çukurda vaftiz edilirdi. Ardından çukurdan çıkarak arınmak amacıyla yanda gördüğünüz dar çukurda uzanır. Bu, Mitras'ın kayadan doğuşunu simgeler. Burada bir süre uzandıktan sonra aday kalkar ve topluluk içinde kabul görür. Birlikte yemek yerler. Artık aday karga olmuştur.